bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Kürt Milliyetçi Hoybûn Merkez Komitesi tarafından Ağrı Askeri Delegesi ve Milli Hareket'in Genel Kumandanı olarak tayin edilen, Kürdistan Devrimci Ordusu Komutanı, İhsan Nuri Paşa'nın askeri hareketini başlatmasından sonra Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi ya da bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında ilan edilen kısa ömürlü Kürt Cumhuriyeti. Agiri, Ağrı direnişi, farklı zamanlarda ama birbirinden kopuk olmayan üç direniş sürecinde olmuştur. İkinci bir husus ise, Hoybûn Cemiyeti bizatihi Ağrı direnişinin sürdürülmesinde, geliştirilmesi ve genişletilmesinde ciddi rol oynamıştır. İlk Ağrı direnişi, Türk Devleti İbrahim Paşa'yı yani Biroya Heske Teli'yi ele geçirmek için saldırıya geçer. Serhat'ın en büyük aşiretlerinden biri olan Celali aşiretinin Hesizori Bavek'ine bağlı bir aileye mensup olan Biroya Heske Teli ise Ağrı Dağı'na çıkar. Birçok Kürt aşiret reisi ve ileri geleni gibi Biroya Heske Teli de Osmanlı'nın yanında Ruslara karşı savaşmıştı. Konu Ermeni meselesi olduğunda yine devletin yanında yer almıştı. bin dokuz yüz yirmi beş Şeyh Said ayaklanması ve yaşanan farklı direnişler ardından Türk devleti bölgede etkili olan isimleri kendisi için tehlikeli gördüğü için batıya sürme kararı aldı. Nitekim Türk devletinin sürgüne göndermek istediklerinden biri de Biroya Heske Teli'ydi.
Biroya Hesketeli, bin dokuz yüz yirmi altı yılının bahar aylarında kendisine ve ailesine dönük alınan karar uygulanmaya konulmak istendiğinde karşı koymuş, gelen asker ve jandarmalarla çatışarak dağa çıkıp direnişe geçmiştir. Bu direnişe daha önce sürgüne gönderilen Şemkan aşireti reisi Temir Şemki ve kardeşi ile Sakan aşireti reisi Şeyh Abdülkadir gibi tanınmış birçok isim Ağrı'ya gelerek direnişe katılmışlardır.
Türk devleti benzer bir kararı ancak bu kez daha geniş çapta bin dokuz yüz yirmi yedi yılında almıştı. bin dört yüz tanınmış Kürt ailesini batıya sürme kararı alan devlet, kendince ciddi tedbirler almaktaydı. Birçok tanınmış kişi bu sürgünle Kürdistan'dan uzaklaştırıldı. Bunlardan bir tanesi ise Serhatlı Kör Hüseyin Paşa ve ailesiydi. Daha önce farklı dönemlerde birçok kez Hamidiye alaylarında bizatihi sorumluluk yapmış olan Kör Hüseyin Paşa, Ruslara karşı da Osmanlı'ya büyük hizmetler sunmuş bir isimdi. Öyle ki kimi tarihçi, Kuzey Kürdistan'ı Kazım Karabekir Paşa değil, Kör Hüseyin Paşa Rus ve Ermenilerden kurtardı, diyebilecek kadar ona büyük rol atfetmiştir. Osmanlı'ya böyle hizmetler sunulmuş olsa da, Kürttür, sürülmesi gerekmektedir. Hem de ailesinin her ferdi Türkiye'nin farklı yerlerine sürülerek, bütünlük sağlamamaları için her şey yapılmıştır. Böyle de olsa Ağrı direnişi geliştiğinde yönünü ilk ülkeye çevirenlerden birisi Kör Hüseyin Paşa olur. Savaşta büyük tecrübesi ve halk nezdinde büyük itibarı olan böyle bir kişiliğin Ağrı'ya ulaşması büyük bir tehlike olacağı için, Kör Hüseyin Paşa Kürdistan'a yöneldiğinde, Türk devleti özel bir ayarlamayla, yakın akrabası olan Hacı Musa'nın oğlu Medeni'nin eliyle, namazın üstündeyken katledilir, diğer iki oğlu ise benzer bir şekilde yıkanırlarken vurulur, böylelikle bir halkın kaderini etkili bir şekilde tayin edecek önemli bir isim iç ihanetle katledilir.
İkinci Ağrı direnişi ise, on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi yedi, Hoybûn Cemiyeti üyesi olan İhsan Nuri Paşa yetişecek ve öncülük düzeyinde rol oynayacaktır. Ancak direnişe geçmeden öncelikli olarak Hoybûn Cemiyeti'ne ilişkin birkaç söz söylemek yerinde olacaktır. Kürtlerde direniş öncesinin en kapsamlı örgütlenmesi olan Hoybûn Cemiyeti, beş Eylül bin dokuz yüz yirmi yedi'de Lübnan'da kurulur, İlk liderinin Celadet Ali Bedirhan olduğunu biliyoruz. Cemiyet dört parçanın Kürtlerini de içine almaktadır. Üyeleri arasında Kürt aristokrasisinin öncü kişilikleri ağırlıkta olsa da kadınlar, öğrenciler, köylüler, işçiler de yer almaktadır. Kürt Teali Cemiyeti, Teşkilat-ı İçtimaiye, Kürt Millet Fırkası'nın da kimi eski üyeleri Hoybûn'un kuruluşunda yer alır. Hoybûn Hareketi, genel Kürdistan'ı ele alan, ona göre yaklaşım sergileyen bir hareket olarak istenilen başarıyı elde edememiş olsa da, tarihe bir not düşmesi açısından çok önemli bir kilometre taşı olmuştur. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yaşanan Ağrı direnişini durdurmak ve anlaşmayla sonuçlandırmak için harekete geçen devlet, bölgedeki direnişçilerle ile görüşmesi için on iki milletvekili göndermiştir. Daha önce askeri güç kullanılarak bastırılamayan direnişe karşı devlet, bu sefer de sakinleştirme politikasının bir gereği olarak uzlaşma yolları aramıştır. Aynı yıl oluşturulan Hoybün'de, İhsan Nuri Paşa öncülüğü ve komutasında Kuzey Kürdistan için bağımsızlık, İngiliz ve Fransız denetimindeki Güney Kürdistan için ise özerkliği talep etmiştir. Ağrı direnişinin liderlerinden İhsan Nuri Paşa, Bedlislidir, Türk ordusunda görev yapmış bir komutandır. Cumhuriyetin ilanı ile Kürtlere verilen sözler tutulmayınca, İhsan Nuri görevini bırakır ve Kürdistan'ın özgürlüğü için direniş hazırlıklarına başlar. İhsan Nuri anılarında o dönemi, esir yaşamaktansa, savaşarak ölmek daha iyidir, diye tanımlar. Türk Devleti Şeyh Said öncülüğünde gelişen ayaklanmayı bastırınca, zafer edasıyla Kürdistan'ın her yerine dönük bir saldırı planı başlatmıştır. Bu saldırıların ilk hedefi, sindirmek için ne gerekiyorsa onu yaparak soykırıma başlamışlardır. Bu nedenle, direniş liderlerini ve liderlik potansiyeli taşıyabilecek herkesi ipe götürürlerken, kentleri ve kırsalı da topa tutmuşlardır. Yüz binlerce Kürt insanını isyan sonrası çıkarılan mecburi iskan yasasına dayanarak Kürdistan'dan sürgün ederken aynı zamanda da Türkleştirme planlarını yoğunca uygulamaya girişmişlerdir. Bunun için de İttihat Terakki döneminde dile getirilen Türkleştirme projelerine hız verilerek, Kürdistan coğrafyasına on binlerce Türk ya da göçmen özenle seçilerek yerleştirilmiştir. Kürdistan ve Kürt halkı bu yıllarda tarihin tanıklık etmiş olduğu en faşizan özel baskı ve zor uygulamalarıyla karşılaşmıştır. Takriri Sükun Kanunu, İstiklal Mahkemeleri, Umumi Müfettişlikler Kürdistan için devletin korkutarak eritme kurumları olarak devreye girmiştir. Devletin bu faşist saldırılarına karşı, Kürdistan'ın birçok yerinde irili ufaklı onlarca direniş yaşanır. Var olan tabloya karşı Kürtlerin direnmekten başka yapacakları bir şeyleri de yoktur. Ya teslim olacaklar ki bu onursuzluk olacak, ya da direnecekler, bu da sonu belli olmayan yenilgiler olacaktır.
Kemalist rejim bin dokuz yüz yirmi yedi yılının Eylül ayında büyük bir askeri güçle Ağrı Dağı'na karşı Salih Paşa komutasında saldırıya geçer ama herhangi bir başarı elde etmeden geri çekilir, çünkü Kürtler, baskı ve zulme karşı direnerek kalelerini savunmuşlardır. Ağrı direnişi, ne karşı duyarsız kalmayan Hoybûn, direnişin yenilmemesi ardından, Ağrı'da, Kürt Milli Toplantısı yaparak, ulusal hükümetin kurulduğunu ilan eder, hedef olarak da bağımsız bir Kürdistan'ı tespit eder. Hoybûn, direnişinin askeri liderliğine İhsan Nuri'yi, siyasi liderliğine de İbrahim, Biro'ya, Hesketeli'yi atar. İhsan Nuri elindeki ilkel bir matbaa ile, Agri ve Gaziya Velat adında iki gazete çıkartıp propaganda çalışması yapar. Agri Agır Dıbarin, Türkçesi, Ağrı Ateş Yağdırıyor, başlıklı bir bildiri yayınlayıp, direnişin amaçlarını halka açıklar. İhsan Nuri Paşa eski bir subay olarak devletin savaş tarzını bildiği için, zayıflıklarını da bilmektedir. Bunun için, gerilla tarzı diyebileceğimiz bir mücadele biçimiyle devleti yıpratarak, Kürdistan'dan çekilmesini hedefler. Bunun için de, önce devletin yapılacak vuruşlarla yıpratılarak otoritesi zedelenmelidir. Peşinden de bir halk ayaklanmasıyla hedefe ulaşmayı öngören bir strateji benimsenir. Denilir ki, ilk Kürdistan bayrağının kullanıldığı yer ve zaman, Ağrı Dağı direnişidir. Türk Cumhuriyeti açısından direniş giderek çok tehlikeli bir boyut alır. O nedenle de sağlam bir öncülüğe sahip görünen direnişi bastırmanın başka yolları aranır. Bu temelde de Osmanlı geleneğini iyi özümseyen Kemalist rejim, Kürt halkını aldatmak amaçlı daha önce sürgün edilenlerin ve esir alınanların bırakılması için bir af kanunu çıkarır. Duyarlı direniş liderliği ile Hoybûn Cemiyeti, bu affa kanmama ve oyuna gelmeme uyarısı yapar, halk bu affa tenezzül etmeyince, bu defada direniş liderliğini geçmiş tarihimizde bolca görülen, satın almak için vaatlerde bulunulur. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında yapılan bir görüşmede Kemalist rejim İhsan Nuri Paşa'ya üst düzeyde askeri rütbeler teklif eder. Bu satın alma girişimine karşı İhsan Nuri Paşa'nın cevabı, derhal Türk Devleti'nin Kürdistan'ı boşaltması ve Kürdistan'ın egemenliğini tanımasıdır, biçiminde olur. Türk Devleti benzer teklifleri direnişin diğer lider kadrolarına da götürür. Ağrı direnişini ilk günden başlayarak örgütleyen ve yürütenlerin başında Biro'ya Hesketeli gelir, Türk Devleti bunu bildiği için ona da çeşitli vaatler içeren mektuplar gönderir. Biro'ya Hesketeli de bu vaatleri reddederek, İhsan Nuri Paşa'nın sarf ettiği sözlerin benzeriyle cevap verir. Ağrı direnişi, salt Ağrı ile sınırlı değildir. Sonradan Tahran'a çekilecek olan İhsan Nuri Paşa'nın, Ağrı İsyanı adlı anı kitabında, gerilla tarzı her yere küçük küçük örgütleme ve eylem birimleri gönderdiğini öğreniyoruz.
Çevliğe, Hekkari'ye, Van'a, Bedlis'e ve hatta Dersim'e kadar giden timleri olacaktır. Gelişmeler bu yönlü olurken, on dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz yılında yeni bir direniş patlak verir. İhsan Nuri Paşa'nın örgütleyip gönderdiği birimler, birçok yerde halkla ilişkilenerek yerelde Kemalist rejimin askeri güçlerine saldırırlar. Bu şekilde direniş boydan boya yayılır. Söylendiği gibi, birkaç şaki, değil direnen bir halktır. Birçok yerde devlet güçlerinin giremediği kurtarılmış alan sahalar oluşturulur. Bu direniş süresince tam bin yedi yüz asker esir alınır. Ağrı İsyanı adlı kitapta, Elbak Türkçe ismiyle Başkale civarında görevden dönen Kürt direnişçiler, bir tabur Türk askerine rast gelirler. Pusu atarlar, hepsini teslim alırlar. Ancak teslim aldıklarını nasıl götüreceklerini bilemezler. Tabur yaklaşık yüz yirmi askerden oluşuyor, direnişçilerin sayısı ise on beştir. Buldukları çözüm yolu şudur: herkesin silahını yere bırakması, geride kalan birkaç askerin yere uzanması, diğerlerinin de yol yol Van'a doğru gitmelerine izin verilecektir. Mustafa Kemal'in dış basına verdiği, bu Kürt Savaşı'nın fazla sürmesi halinde bizzat Kürdistan'a gidip ayaklanmayı bastıracağını belirttiği demeç bu sürece denk gelmektedir. Bu direniş sürecine aslen Çerkez olan İhsan Nuri Paşa'nın eşi Yaşar Hanım da aktif bir savaşçı olarak katılır. Direniş Ağrı'da sürerken Kürdistan'ın birçok yerinde destek sunanların yanı sıra Türk devletini zayıflatmak için küçük çaplı da olsa direnişler yaşanır. Hako Ağa'nın Nisebin civarlarında gerçekleştirdiği eylemler de bunların içindedir. Yine Şeyh Abdurrahim, Yado ve Şeyh Tahir gibi tanınmış Kürt liderler de Ağrı üzerindeki baskıları hafifletmek için birçok eylemlilik içerisine girmişlerdir. Riha'dan Cizire'ye, Nisebin Cizir ve Merdin Veranşar, Viranşehir hattında önemli eylemlerde bulunmuşlardır. Hatta yer yer daha içlere doğru da bu eylemlerini geliştirmişlerdir. Tarih Kemalistlerce Oramar Harekatı adı altında gerçekleştirilen saldırılar da Ağrı'daki direnişi desteklemek amaçlı geliştirilen eylemlere yönelik olmuştur. Aslında gelişen bu parçalı eylemlilikler Hoybûn tarafından yapılan planlama ve örgütleme temelinde gelişmiştir. Bu direnişler de Şeyh Ahmet Barzani ve Mel Hüseyin Şerif tarafından örgütlenmiştir. Hoybûn'un aldığı karar gereği gerçekleşen bu eylemlilikler büyük özverilere rağmen istenen sonucu alamamıştır. Ağrı direnişi öncüsü İhsan Nuri Paşa, Türk devletinin tüm rüşvet ve satın alma girişimlerini reddederek Türk ordusunun Kürdistan'dan çekilmesini tek şart koşmuştur. Direnişin başında okumuş, aydın ve askerlikten anlayan İhsan Nuri Paşa bulunsa da, Kürt tarihsel hastalığı olan öngörüsüzlük, saflıktan kaynaklı İran'a aşırı bel bağlaması ve tabii ki iç ihaneti de hesaba katmama sonucu, İran ve Türk askeri güçlerinin İran'a yönelerek iki tarafta ezme girişimi sonucunda, direniş çok kanlı bir şekilde bastırılmış ve yerleşik halka da sürgün dayatılmıştır. Aslında Kemalist rejim, Ağrı'ya karşı düzenlediği tüm saldırılarda başarısızdır. Çünkü o yıllarda Ağrı Dağı'nın bir kısmı İran toprakları içerisinde yer aldığı için zorlanma durumunda İhsan Nuri Paşa'nın güçleri diğer tarafa geçmektedir.
Bu durumu öğrenen Kemalist rejim, İran'la anlaşarak, onun tarafına düşen Ağrı eteklerinin aşağılardan başlayarak yamaçlarına kadar İran güçlerinin tutmasını ister. Daha sonra yapılan başka anlaşmalar sonucu, Ağrı'nın tümü Türkiye'ye dahil edilir, bir yandan hava saldırıları, diğer yandan topçu atışları derken Ağrı tam bir savaş alanına çevrilir. Savaşın uzaması ve ikmal yollarının İran devleti tarafından kesilmesiyle birlikte, giderek İhsan Nuri Paşa'ya ait güçlerin cephanesi biter ve geri çekilmek zorunda kalır. Böylece yirmi beş Eylül'de direniş bastırılır ve İhsan Nuri Paşa İranlıların Kürtleri arkadan vuracaklarına inanmadığı için İran'a geri çekilir. Ona göre, ne de olsa İranlılar da Aridir, halbuki İran'ın o zamanki şahı olan Rıza Han Türkiye'de tam üç ay ağırlanmıştır. Bunun faturası da Kürtlere en ağır bir şekilde çıkarılmıştır. İran devleti sadece sınırı Kürtlere kapatmamıştır, aynı zamanda Doğu Kürdistan'da direnişçilere destek sunanlara da yönelmiş ve birçok Kürt insanını katletmiştir. Bunlardan en bilineni, etkili olan Usibe Evdal'ın önce sınırlandırılması, sonra tutuklanması ve ardından ise tutuklanarak Tebriz'de zindanda katledilmesidir. İhsan Nuri Paşa, on sekiz Mart bin dokuz yüz yetmiş altıda Tahran'da bir kaza sonucu yaşamını hüzünlü bir Kürt savaşçısı olarak yitirecektir. Her zaman olduğu gibi her direniş sonrası gelişen soykırım girişimleri Ağrı'dan sonra da hem de acımasız bir şekilde devreye konulmuştur. O dönemin Nazi hayranı Adalet Bakanı Mahmut Esat Bozkurt, Türk olmayanların nasıl bir muameleye tabi tutulacağını sakınmadan şöyle dile getirmiştir: Türk bu ülkenin yegane efendisi, yegane sahibidir, saf Türk soyundan olmayanların bu memlekette tek hakları vardır, Türklere hizmetçi köle olma hakkı. Direnişin yenilgisinden sonra da mücadelesine devam eden Broye Hesketeli, Emirhan ismindeki bir kahşın eliyle pusuya düşürülerek ağır yaralı olarak ele geçirilir ve katledilir. Reşoye Silo, Şeyh Zahir, Seyitan ve Alican gibi tanınmış Kürt şahsiyetler direnişlerini gerilla tarzında birkaç yıl daha sürdürürler. Sürgüne gönderilen bin dört yüz Kürt ailesinden birçoğu sürgün yolunda katledilir ve Kürt tarihinin en vahşi katliamlarından biri olan Zilan katliamı yapılır. Bu katliama gerekçe olarak da Ağrı direnişine öncülük eden Kör Hüseyin ve Emin Paşa'nın oğulları Zilan merkezini ve karakolunu basarak destek sunmaları ve buna bağlı olarak da direnişin bölgenin diğer yerleşim merkezleri olan Panos, Zilan, Çardır'ın, Erdiş ve köylerine yayılması gösterilir. Bu katliamda, Tendürek'ten başlayıp Çaldıran'a kadar uzanan onlarca yerleşim merkezinin bulunduğu apuzun ve çok geniş vadi boydan boya kana boğulur. Kimi yazarlara göre kırk beş bin, kimilerine göre ise daha fazla Kürt katledilir. Burada kırk dört köyün yakılıp yıkıldığını devletin belgeleri söylüyor. Yine her direnişin ardından olduğu gibi, halkın tüm mal varlığına da talancı devlet el koyar.